Bereketli Mutfağımdan Lezzetler kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugün birlikte sütlaç yapalım. Malzemeler: 1 fincan pirinç yani yarım çay bardağı pirinç, 2 çay bardağı su, 1 litre süt, 1 bardak şeker. Sütlacın yapımına geçelim. Tencereye pirinci ekleyip üzerine 2 çay bardağı suyu ekleyelim ve bir tutam tuz yani çay kaşığının ucu ile çok az tuz ekleyelim. Kısık ateşte pirinci pişirelim. Üzerine sütü ekleyip pişirelim. Kutu süt veya pişmiş süt olacak, yani çiğ süt değil. Pirinç tamamen yumuşayıp piştikten sonra şekerini ekleyebiliriz. Daha az şekerli seviyorsanız 3/4 bardak şeker ekleyebilirsiniz. Ben bugün 1 bardak ekledim. Tencereye yapışmaması için kısık ateşte ara ara karıştırarak sütlacı pişirelim. Tatlımız hazır. Bu malzemelerden toplam 6 küçük kase sütlaç çıkıyor. Soğuduktan sonra üzerini tarçınla süsleyebiliriz. Tarçın sevmiyorsanız koymayabilirsiniz. Buzdolabında soğutalım ve yemeğe hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videolarımı beğeniyorsanız bir sonraki videomdan anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayalım. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.